Merhabalar efendim. Dünya zindan gibidir. Bitlis'e bağlı Şirvan'da yaşayıp Mekke-i Mükerreme'de vefat eden İsmail Şirvani Hazretleri bir gün, ey insanlar, Allahu Teala insanları ve cinleri yalnız kendisine ibadet etmeleri için yaratmıştır buyurdu. İbadetten maksat nedir dediler. İbadet kalbin kırıklığı, kendini aşağı bilmesidir. İnsanın yaratılması da kendini Rabbine karşı hakir bilmesi, aşağı görmesi içindir zaten. Ve ekledi. Bu dünya Müslümanların ahiretlerine göre zindan gibidir. Zindan mı dediler? Evet. Cennete göre zindan gibidir. Nasıl yani hocam? Müslüman ahirette sonsuz cennet nimetlerine kavuşacaktır. Bu dünya cennete göre çöplük gibi, hatta zindan gibidir. Bunun için Müslümanların bu zindanda zevk ve sefa aramalara uygun olmaz. Burada yapılacak şey nedir öyleyse efendim? Müslüman Allah'ın kullarına faydalı olmak için çalışır. Duasını alır herkesin. Siz de dua almaya bakın. Faydasını dünyada görürsünüz, ahirette de görürsünüz. Bir gün sohbetinde yine buyurdu ki, kardeşlerim, bu dünyada rahatlık arayan kişi ahmaktır. Ahmak mıdır dediler. Neden? Çünkü bu dünya çile yeridir. Burada rahatlık olmaz. Burası zindan gibidir. Bu dünya çalışacak ve tohum ekecek zamandır. Hasat öbür tarafta olacak. Yani mükafat ahirette. Bu dünyada hayırlı iş yapanlar karşılığında cennete gider. Biz Rabbimizden cenneti istiyoruz. Cenab-ı Hak vermek istemeseydi istek vermezdi. Biz istiyoruz, inşallah kavuşuruz. Heyecan. Burası imtihan yeridir. Burası imtihan kapısında duyulan heyecan duyulmazsa ahirette sıkıntı olur. Ahirette hesaba çekileceğimizi hiçbir zaman unutmayalım buyurdu. Fi manillah.